Arkadaşlar bugün Kavala'da konakladığımız evden çıkıyoruz. Şimdi Selanik'e doğru yolculuğumuz başlıyor. Hadi bakalım yolda bizi neler bekliyor. Hep beraber bu maceraya katılalım. Şimdi yola çıkma zamanı.
Öyle. Hello.
Dün bedavaydı, geçiyorduk ama şu an ücret ödüyoruz otobanlara. 60 sent de buraya ödedik. Şimdi Selanik'e doğru buradan yola çıkacağım. Evet, benzinimizi aldık. Ne kadar tuttu? 19 euro 80 sent. Evet, otobandan çıkıyorsunuz. Otoban kenarlarında burada benzinlik yok. İçeri girmek zorundasınız. Böyle minik bir köye girdim. Bir benzinlik buldum. Benzin fiyatları da gördüğünüz gibi 95 oktan 1.79, 1 euro 79 sent. 100 oktan 1 euro 97. İşte dizel filan öyle gidiyor. Buraya akaryakıt fiyatlarını da bırakalım.
Şu restoran, şurası Kilim Otel olsa <laughs> yani bildiğiniz aynı sistem.
Vallahi çok ilginç. Çok şirin bir kafe. Kilisesi. Çok seviyorum böyle kafeleri. İnsanlar böyle. Oh, çok hoş.
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz Kavala'dan sabah çıkmıştım. Şimdi yaklaşık 150-160 kilometrelik bir sürüşün ardından şu an Selanik merkezdeyim. Burada çok güzel bir kafe buldum. Burada kahvemi içtikten sonra kalacak bir yer bulacağım. Rezervasyonumu yapacağım. Daha sonra ise Atatürk'ün evini gezeceğim. Burada gezilecek yerleri hep beraber şu an gezeceğiz. Gayet yolculuğum da güzel geçti. Sadece ufak tefek benzin almak için içe giriyorsunuz, köylere giriyorsunuz. O birazcık problemdi. Onun dışında problemsiz bir şekilde Selanik'e ulaştım. Konaklayacağım yere geldim. Yağmur da bastırdı, yoldayken dinmişti. Şöyle bir yer. Burası da girişi Style diye. Buraya gelen gezginler stickerlarını yapıştırmış. Şimdi biz de yapıştıracağız böyle stickerlarımızı. Şimdi buradan booking puanları da oldukça iyi bu tesisin. Burası böyle bir yer. Şimdi rezervasyonumuzu yaptıracağız. Daha sonra geçiş yapacağız. Burası böyle bir yer. Evet. Artık bizim de burada bir sticker'ımız var. Burası ortak alan. Şu an ortak alan şöyle bir yer. Ha, burada pencere varmış. Pencereden aşağısı şöyle bir yer.
Evet, giriş yaptık. Sigara içilmiyormuş. Zero böyle diyor. Anam. Evet, böyle benim odam, kalacağım yer. Şurada kalacağım. Evet, biraz basamak var. Şöyle de dolabım var. Evet, geceyi burada geçireceğim. Evet arkadaşlar, hostel'a yerleştik. Otelin önüne, kameraların çektiği yere kurduk. Konaklama yerimiz burası. Şimdi her şey güzel. Bir tane zenci oda arkadaşım var. İnşallah anlaşırız. Bir gece değil mi? Şu anda işte Selanik'in caddelerini gezeceğim. Önce bir Atatürk evine bakacağım. Kapalı olma ihtimali çok yüksek diyorlar. Bir bakacağız. İlginç gördüğüm yerleri sizler için görüntüleyeceğim. Şimdi hadi bakalım Selanik'i keşfedelim. Evet arkadaşlar, 1881'de bir çift mavi göz dünyaya burada merhaba dedi. Atatürk'ün doğduğu evin önündeyim şu an Selanik'te. Bugün pazartesi olması nedeniyle içeriye giremiyorum ama yarın hava durumunu değerlendirip tekrar gelip içini gezmek istiyorum. Gerçekten burada duygulanmamak elde değil. Çok farklı duygular hissediyorsunuz burada. Yani ikinci katta Atatürk'ün dünyaya geldiği söyleniyor. Yani önünde bir tabela var. Kapının girişinde sağda görmüşsünüz. Onun fotoğrafını da buraya bırakıyorum. Durum böyle yani. Gerçekten buraya gelip gördüğüm için çok heyecanlıyım. Umarım yarın size içini de Evet, atıştırmalık menüm bu. Bu da 5 euro 20 cent tavuklu bir şeyler işte, 5 euro 20 cent. Evet, 1484 yılında yapılmış İshak Paşa Camii. Gerçekten görsel olarak çok güzel duruyor. Konum itibariyle de çok güzel konumlandırılmış.
Evet arkadaşlar, gezmeye devam ediyoruz Selanik'te. Şu an yine böyle bir tuhaf duygular oluyor. Bildiğiniz burası İzmir. Şu karşı taraf, şu binaları gördüğünüz yer denizin tarafında. Orası Kantar Polis Karakolu'nu düşünün. Yerde de ikonikleşmiş İzmir Kordon'un o şekilli taşlarını düşünün. Yani bildiğiniz İzmir'de mi yürüyorum yoksa Selanik'te mi yürüyorum? Gerçekten bunun farkına varmakta güçlük çekiyorum. Arada bir şalterleri kapatıyorum böyle. Çok değişik, farklı bir şey yani. Şöyle gezdireyim ben size. Karşıda bir kale var. Yani bildiğiniz İzmir gibi ya. Binalara bakın. Çok ilginç ya. Zaten duymuştum buranın İzmir'e çok benzediğini de ama bu kadar da değil yani. Gerçekten çoğu yer yani 8-10 tane yer gördüm. Gerçekten İzmir'le aynı yani. Çok güzel. Evet arkadaşlar, bir de bulunduğum yerden size bir koordinasyon bilgisi vermek istiyorum. Şu an Selanik böyle arkamda, Selanik sahildeyim. Tam şöyle şu istikamet Atina, başkent Atina. Şöyle elimizi döndürdüğümüz zaman şu adacığın arkasında tabii ki devam ediyor. Tam şu bölgede Çeşme ve Kuşadası hizası.
Evet arkadaşlar, bugün Selanik'in altını üstüne getirdim. Yayan gezdim tamamen. Çok yürüdüm. Kaç adım olmuş? Bunun fotoğrafını da bırakıyorum buraya. Çok keyifli ve çok güzel bir kent. Oldukça beğendim. Her zaman söylüyorum. Bildiğiniz İzmir'in ikizi diyebiliriz. O kadar benziyor. Zaten kimle konuştuysam herkes aynı şeyi söylüyor. Yani bu da böyle bir video olsun, Selanik videosu olsun. Yarın ben Atina'ya doğru yola çıkacağım. Dediğim gibi koşullar müsait olursa Atatürk evine doğru gideceğim. Olmazsa zaten görüntüleri dışarıdan çektim. Onları izlediniz. Nasip değilmiş diyeceğiz. Şimdi kalacağım hostela doğru gidiyorum. Bu videoyu hazırlayacağım. Ondan sonra dinlenip saat 11-12 gibi Selanik'ten Atina'ya doğru yola çıkacağım. 500-600 kilometre civarı bir yol var önümde Atina'ya kadar. Bakalım neler gösterecek. Şimdilik bu video bu kadar. Hepiniz hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.